Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birkaç gün dediğime bakmayın. 10 gün yoktum. Tam 10 gün herhalde. Bir hafta falan yoktum. Ben çok oyuna giremiyordum. Videoda çekmeye zamanım olmadı ailevi durumlardan dolayı. Şimdi yeni destemle ve yeni arenamızla video çekeceğiz. Bildiğiniz üzere bu video serimiz Valkür'ü bırakıyorum ve sıfırdan başlıyorum da. Ve Valkür'ü bıraktım. Şu an Valkür 8 seviye mi 7 seviye mi ne ama oynamıyorum. 7 seviyeymiş zaten. Yani onun yerine 9 seviye şövalyem var yani. Bir de bombacıyı 9 seviye yaptık. Hayaleti kullanmak istemiyorum. İyi kullanamıyorum çünkü. Bir de bir tane arkadaşımız Mega Minyon'u çıkar, çete falan al dedi. Çete var da kanka. Çete şu an bir seviye yani daha yükseltemedim. Yani onun yerine korumaları falan da çıkarttım. Böyle bir deste yaptım. Bence gayet güzel oldu. Neyse hiç durmadan videomuza geçelim. Bunu uzun video olarak atacağım. 10 dakikalık bir şey olacak. Bu ruhuyla başlayalım. Bu ruh 9 seviye oldu. 10. arenaya geçtik. 11. arenaya hızla gidiyoruz. Adam da ruh attı. Herhalde o da buz ruhu attı. Keşke ana kule atsaydım ya. 6-7 emojisi çok güzel. Yeni geldi. Almadıysanız ben QR kodu paylaşacağım zaten. Merak etmeyin. O QR kodu okuttuğunuz zaman size 6-7 emojisi gelecek. Yani topu atalım. Büyücü zaten onun bombası patlamadan kaçar. Abo. Bir tane alev yapıştıralım. Tamam, tek attı. Alevli. Tamam. Güzel güzel. Gayet güzel. Birinci saldıralım mı yoksa iksir biriktirelim ya. İksir biriktirelim, lazım olacak. Buz ruhu. Evet, tamam. Arkadan bence büyücüyle başlayabiliriz. Şövalye, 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 şövalye. Nereye atabilirim? Şöyle atayım, köşeye doğru gitsin o kartlar. Büyücüye hiç bulaşma şansları bile olmasın. Yetişir mi? Yes, tamam tamam. Tamam, onu attık. Evet. Bastım miniciyi ya. Tamam tamam, bombacı çok güzel temizledi orayı. Bir vurdu binici. İki vurdu. Üç vursaydı çok iyi olurdu. Zaten bir şey yapmaya gerek yok. Onlara direkt zaten kule şey yapar. Aynen.
Bu arada arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız yorumda çocuğun hesabına bak, 6. arenada Evo Wizard'ı var demiş. Bu Evo Wizard etkinlikte alındı, etkinlikte verildi. Yani emeğimle kastım. Onu söyleyeyim. Bir de bu benim ana hesabım değil, yan hesabım. İsterseniz yan hesabımda vs atabiliriz. Ana hesabımda da vs atabiliriz. Ya benim için fark etmiyor. Böyle balon, özlük. Boş topu, boş topu. Büyücüyü atalım. Ya da atmayalım. Atalım ya. Ondan sonra 1000 kupadan kastım. Çok kasamadım zaten. Normalde bir 11. arena olurdum ama yani 11. arenaya kadar sizi çekmek istedim. Yani tam da zamanına geldi. Oha, adam iki tane arda arda attı. Çok saçma bir durumdu. Neyse, alev topu döndürerek alalım ya. 3 tane alev topu. Uzun sürer bence ama. Ya bitirelim direkt. 2 tane vursun birisi. Direkt bitsin ya. Hiç uğraşmayalım. Tamam. Bir tane daha. Bitti. 6, 7. İyi oyuncu dostum. Ben diğer maça girelim. Video sonunda kısa bir konuşma yapacağım. 3 maç atacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi başlayalım. Buz ruhu artı birinci klasik. Buz ruhunu görmesi benim için daha iyi oldu. Of. Aga. Minpekka artı iskelet ordusu yapanlardan nefret ediyorum ya. Tam büyücü savundu. Tam büyücü hiç vurmasın diye bir şey yapmıştım. Şövalye ile destekleyelim. Şövalye ile atak yapsınlar. Atak kart olmasalar da en azından atak yapabiliyorlar. Tamam, şövalye birkaç tane vurur. Büyücü de vurur. Şöyle bir tane vurdu. Büyücü 2. 3 vurdu büyücü. Mükemmelsin. Bir de bir tane arkadaşımız binaları koyarken ortaya doğru atmaya çalış demiş. Abo, yanlış attım. Ortaya doğru atmaya çalışıyorum. Ve ben zaten normalde bina oynayan birisi değilim yani. Bu yeni hesapta işte kendi Clash Royale oynayışımı tamamen değiştirmeye çalışıyorum. Ve bu bayağı işe yaradı. Geç ana hesaplarım yani ana hesabımda 7000 kupaydım. 8500'e falan çıktım. 8700'e çıkmıştım maksimum. <laughs> Aha, 6 7. Canıma bak. 6 7. Ay, ooo, tahmine bak. 6 7. Cana bak. Tahmin çok güzeldi bence.
6 7. <laughs> Oh, vuramadı. Vuramadı, çok güzel. 6 7'ı savunacağım. Daha kaybederim lan savunursam. Atağa çıkmamız lazım. Ya ben de mutlu mutlu konuşuyorum ya. Of. Ben direkt basıyorum ilacıyı ya. Ben yanlış bastım. Atlar diye düşünmüştüm. Alev topunu basalım. Öldürmüyor ki. Hadi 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 hadi. Hiç vurmasın o minyonlar. Hiç ellemesin kulemi. 6-7 emojisiyle devam edebiliriz. Bir tane vuracak. At. At. Heh. Mükemmel. Biniciyi de bitirelim. 6-7. Hadi büyücüyü de bitiremedik. Alev topu atalım. Alev topu atalım. Mükemmel. 6-7. Hayır ya. 6-7 bozuldu ya. Hayır ya. Orasını savunurum. O yüzden bayağı kart attım. Tamam ya, çok kolay savunduk ve aldık da. 6-7. 6-7'ın bozdu ama beni bozamadım. 6-7. Çok güzel. Direkt diğer maça geçelim. Hızlı bitirmeye çalışacağım. Ve videonun sonunda ödülleri açacağım. Ödüller mis gibi olacak. Buz ruhu. Bombacı. Bir tane bundan. Bir tane bundan kadar. Savunuruz orayı ya. Gerekiyorsa atarım, tabii gerekiyor. <clears throat> Şu felaket kulesini direkt yıkarsak atıyorum ya. Aa, olmadı lan. Bir tane vurur musun lan binici? Helal lan. Aa, nazar değdi. <laughs> Nazar değdi. Ya 6-7 atıyor. 6-7 atıyor, çıldıracağım. Kanka sende 6-7 Wizard var mı? Tamam, sende yok. Uf, neyse sıkıldım. Biraz daha atmaya devam edersem emojileri kapatacağım. Ya var mı böyle bir şey ya? Geriye düştü. Adamın şeyi var yani, bir şey atarsa direkt basacağım. Buna basmam işte. İksir harcatmam gerekiyor lavuğa. İksir harcatamıyorum maalesef.
O zaman o felaket kulesini atsın. Biz felaket kulesini yıkmaya çalışalım. Yıktıktan sonra da onun kulesini alalım. Mükemmel fikir. Bak işte. Bak tam iksirimi harcamışım. Dalıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Çıldırmalı kolay yemin ederim. Büyücü hadi yok etti. Desteği döndürdüm ben. Adamlar destesini döndüremeden destem hızlı olduğu için desteği döndürdüm. Binici attım ve binici bence vuracak ya. Güzel vuracak hem de. 2. Uf, çok güzel, çok güzel, çok güzel. 2 tane vurdu, yeter de artar. Ben alev topuyla birlikte 3 oluyor herhalde. Binicinin hasarı 200 diye biliyorum. Video sonunda ödülleri açacağım. Bir de kısa bir konuşma yapacağım. Sonra da elveda. Elveda dediğim videoyu kapatacağım yani. Aranızdan gitmiyorum, merak etmeyin arkadaşlar. Binici. Sosyal medyada yeni olduğum için beni yargılamazsanız sevinirim. Taktik verecekseniz yorumlara taktiklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Büyücü. Alev topu. Tık. Çok güzel. Bende Porsche var. Abo. Tüdü. Bende Porsche var, bende Merso var. İstersem alırım bir tane de ben Dega. Ben efsaneyim. Yeni cüz çantam 70K. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Ya eğer büyücüyü durdurabilirse alev topu döndürecektim ve iyi oyun diyorum. 16 Bursa'ya selam olsun. Bursa'da yaşıyorum zaten, çaktırmayın. Evet, kuleyi de aldık. 6-7 atalım hemen. Hemen tamam, bitirdik. Mükemmel oldu, mükemmel. Legendary çıktı bir de ilkten. Ay 75 tane çok güzel lan. Evet, destemizde 9 seviyeden aşağı bir kart var. O da iskeletler. O çok sorun yapmaz bence. O 10 seviye oldu. İlk.
İlk değil. 10 seviye. Aa, çok az kalmış. Harbi bayağı az kalmış he. İlk 10 seviyemiz hayalet bu arada. Neyse, ödülleri de açalım. Şurada. O destansı mükemmel. Tesla. Ama şey yerine, top yerine almam ya. Almam imkansız. Ben Tesla'yı da çok oynarım. Severek oynarım da. Şimdi yükseltmeyelim. Bunu aç. Bir de yıldırım sandıkları, bunu açalım. Değiştirmek istediğim. Destansıyı değiştirelim. Kullanacağım bir şey çıkabilir. Bak, Ender'i değiştirelim. Onu değiştirelim. Hadi şövalye. Top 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 doldur. Mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Taktiklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Yarın yeni video gelecek.